Bu haftanın videosunu ısırmaya hazır mısınız? Güzel. Çünkü bu haftanın challenge'ını başarmak için gerçekten tatlı bir dişe ihtiyacın olacak. Şekerlemelerin tadını çıkarmaya hazır olun. Julie kostüm partisine hazırlanıyor. Ne olacağını merak ediyorum. Merhaba Val, sen de mi geldin? Makyaj zamanı. Hey, çekil çekil. Sen alnınızın orta yerinde bir tane Everest Dağı'nın olması çok sık yaşanmaz. Val'ın makyajdan çok daha önemli işleri var. Julie aynadaki yerini alabilir. Barış. Şimdi ne yapacaksın? Parti bir saate başlıyor. Bingo! Bunu yapıştırmak için tutkala ihtiyacım olacak. Bazı şekerlemeler üzerine çok cömert bir uygulama. Ve bum! Sivilce gitti. Ah Julie, kostümün çok çılgınca. Aç mısın örümcek adam? Bunun olacağını biliyordum. Ne? Ha? Olamaz. Korkma, şekerleme kız burada. Ne? Sen kimsin? Neden? Ben şekerleme kızım. Normal davran. Kimse sivilcemi fark etmediği sürece her şey yoluna girecek. Örümcek adam onayladı. Julie onaylamadı. Ördeğimin karnı çok aç. Bir ısırık alsa bir sorun olur mu? Tamam. İşte geliyor. Bak. Sivilcenin rengiyle şekerleme rengini gerçekten eşleştirmemeliydin. Cilt tutkaları ipuçları favorim. Sınıf bugün için dersi bitirdi. Bak bende ne var? Güzel. Hmm, ben de getirdim. Ha? Benim de var. Hey, bu gülünecek bir durum değil. Laboratuvara gidelim olur mu Chris? İki kaseye ihtiyacım olacak. Onları yaklaşık olarak yarıya kadar suyla doldurun. Kendine biraz alça al ve ikisini karıştırın. Kaselerin dolduğundan emin olun ve karışımın kurumasını bekleyin. Tamamlandığında çıkarın. Bu şekerleme kaselerinin ikisi için de tekrarlanmalıdır. Bunları bir araya getirmek için karışımı tutkal olarak kullanın. Harika! Hazır olunca onları çıkarın. Şekerlemeyi zımparaladıktan sonra şimdi süsleme zamanı. Şekerlemeniz için renkli sprey boya kullanarak şekerlemenizi daha da renklendirin. Son dokunuş için şekerlemenizin markasını üstüne ekleyin.
Merhaba kızlar. Chris büyük şekerlemesiyle geldi, gördünüz mü? Şuna bir bak. Olmaz. Biz de deneyelim lütfen, lütfen. Ticaret yapalım. Tamam, tamam. Hepsini al. Teşekkürler, teşekkürler. Hmm, şekerlemesinin yenilebilir olduğunu söylemedi. Kaçınılmaz diş hekimi gezisinden önce kaçsan iyi olur Chris. Wow, harika bir iş çıkardı. Sunumuyla. Tam olarak tadı değil. Hey, Chris! Evet, ondan sonra şöyle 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 oldu. Tam orada dur. Şekerler kutuya. Kuralı biliyorsun. Valtoz oldu. Bu panik anında bile bir plan geliştirebildi. İzleyip öğrenin çocuklar. O sakız çiğniyor. Ve onu hula hop'a yapıştırıyor. Şimdi gerçekçi olalım. Bu gerçekten hoş gözüküyor. Güzel Val. Merhaba koç. Val en favori öğrencim. Hula hop'u seviyorum. Yaptığın gerçekten çok etkileyici. Ha, bir, ha, iki, ha. Yerinde olmak istemem. Hmm, Val gerçekten cennette. Wow, çok güzel gözüküyorsun. Ama Amy bunun normal bir gece olmasına izin vermeyecek. O gitti. Şimdi parlama zamanı. Ya da buna başka ne diyebiliriz ki? Hangi rengi alsam? Neden hepsini almıyorsun? Bu hariç hepsi işe yaramaz diyebilir misin? Tırnaklarım hazır, renk seçme zamanı. Bu küçük aksilik Val'ın dans pistine bu tırnaklarla çıkmasını etkilemez. Hadi çalışalım. Tırnaklarınızda olmasını istediğiniz şekerleme rengini seçin. Sonra temiz bir cila fırçası alın ve bunu kullanın. Normalce tırnaklarınıza sürün. O soft renkleri seviyorum. Wow! Ah, geceyi mahveden uzun bir günün ardından şimdi dinlenme zamanı. Televizyonda ne var? Ne? Şekerlemelerini bir yerde mi unuttun? Bu senin için bir karma. Nerede olabilirler?
Onlar tam da burada. Yeni tırnaklarda. Merhaba oradaki. Sanırım kaybettim. Oh, belki aradığın budur. Aa, bunlar senin. Gökkuşağını ellerinde taşımak ister misin ha? Babaya bak, zor bir gün geçiriyor. İşte kardeşler geldi. Ellerinde bir görev var. Huh, burası çok sıcak. Aha! Baba, baba, bu senin için. Tam da ihtiyacım olan şey bu. Senin için hemen prize takayım. Çok iyi geldi. Teşekkürler. Baba, bu parti için. Baba zaten bu iyiliklerin karşılıksız kalmayacağını biliyor. Amy, ne yapıyorsun? <gasps> Al bakalım. Woohoo! Amy'nin sorunu çözmek için burada olacağını kim bilebilirdi? Çok yaratıcı. Aa, içecek çok güzel gözüküyor. Hadi bunu yapmayı öğrenelim. Bir buz tepsisini suyla doldurun ve her bölmeye bir tane şekerleme atın. Birbirlerine karışmalarına izin verin. Tamamen renksiz kalınca onları çıkarın. Dondurucuya koyun ve donduklarında içine bir içecek koyun. Evet, harika gözüküyor. Ve minik bir şemsiyeyle güzel bir dokunuş. Al bakalım. Bu haksızlık. Oyun başladı. Babanın parasını almanın bir yolu olmalı. Bir resim çerçevesi alın ve arkasını çıkarın. Doldurmak için çerçevenin içine yeterince şekerleme koyun ve boş alan kalmasın. Ve bu resmi imzalayın. Çok tatlı gözüküyor. Aa, bir çeşit. Babacığım. Wow. Wow, çok güzel. Teşekkürler, bir saniye. Biraz geç kaldın Val. Neyse, teşekkürler. Paranı al ve yavaşça uzaklaş. Sınıfta başka bir gün. Sıkıcı. Chris bekle. Düşündüğüm mü oldu? Oldu mu? Pastırma gibi olmuş. Val kesinlikle gösterinin tadını çıkarıyor. Sana göstereceğim. Bunu yapmamı sen istedin. Aslında daha fazlasına ihtiyacım var. Kızları bırak. Neden dinlediklerini merak ediyorum. Ve Chris kalemlikle şekerlemeleri ezmeye devam ederken kimsenin onun ne yapacağını bilmediğini sanıyorum. Chris sen delisin. Ve şekerlemeler iki D olana kadar süreç devam ediyor. Onları dev bir top haline getirme zamanı. Evet, eminim ellerini yıkamıştır. Neyse, bunu fazla düşünmeyelim. Tamam Gordon Ramsay, ne yapıyorsun?
Bitirdi kızlar. Vay anasını. Dahası da var. Daha? Evet. Bu bizim yeni dünyamız. Olamaz. Günaydın hepinize. Bugünün dersi Avustralya. Oh harika. Şimdi dünyayı kullanması gerekecek. Herkes burada. Harika. İlk önce konuma bakalım. Buna güvenmezdim Bayan D. Hey hocam, size nerede olduğunu ben gösterebilirim. Hadi. Tamam, tamam. Avustralya. Çok lezzetli. Aa, Chris Avustralya'yı yedi. Çak bir beşlik. İlk önce beş yüz bin abone için çok teşekkür ediyoruz. Videoyu izleyip bizimle zaman geçirdiğiniz için çok teşekkürler. Bölüm neredeyse bitti ve benim canım biraz şekerleme çekti. Umarız renkli bölümümüzü beğenmişsinizdir. Daha fazla şov için bize katılmaya devam edin. Bize abone olmayı unutmayın ve bildirimler için zile basın. Her perşembe ve pazar günleri yeni videolar burada. Her zaman olduğu gibi yorumlarınızı görmeyi çok istiyoruz. Yeni videolarda neler görmek istediğinizi yoruma bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.